Yakın gündem kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi biraz Türkiye diyeceğiz ama dış gelişmeleri de bu kapsamda değerlendireceğiz. Bugün oldukça önemli bir husus vardı aslında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli bir e, müjdeli haber demek doğru olacaktır. E, Kaan'ı Endonezya ihraç, ihraç <laughs> edileceğini duyurmuştu. E, bu noktada önemli gelişmeler tabii ki seyrediyor. Endonezya ile masaya oturuldu, anlaşma imzalandı. Oldukça önemli çünkü kırk sekiz adet Kaan'dan bahsediliyor. Sizler nasıl yorumlarsınız?
Şöyle söyleyeyim Pelin Hanım, gerçekten bizim Kaan uçağına çok büyük bir ilgi vardı. Yani onun o prototip aşamasından tutun da ilk uçuşundan sonraki denemelerine kadar dünya basınında çok yer buldu. Yunanistan basını başta olmak üzere Avrupa basınında.
Hı hı.
Ama biz aynı zamanda dost ülkelere de bunu ihraç edebileceğimizi söylemiştik. Şimdi daha henüz seri üretimi başlamadan ve geliştirilmesi gereken hala bazı boyutları olduğu halde Endonezya ile bu anlaşmanın yapılması ve yüz yirmi ay teslimatta anlaşılması ve aynı zamanda Endonezya ile teknolojik bir işbirliğine de gidilmesi.
Hı hı.
Bu açıdan önemli ve dünyaya da mesaj yani açıkçası. Yıllarca biz neyle karşı karşıya kalıyorduk? Paramızla almaya kalkıyorduk birçok şeyi. Paramız olduğu halde bize vermedikleri birçok ürünler vardı. P K K ile mücadele ederken Almanlar tank vermiyordu. Halihazırda Amerika işte F otuz beş için Amerika'nın kapısında bekliyoruz. Bunlar beşinci nesil savaş uçakları olacak.
Evet.
F on altılardan bir ileri nesil. Biz bir yandan bu F on altılardan Kaan'a geçişi konuşuyoruz iki bin otuzdan sonra ki bu Endonezya'ya teslim edecek uçakların da yerli motorlu olması öngörülüyor, geliştirilecek. Bir yandan da bu uçağın, yani teknoloji uzmanlarının özellikle uçaklarla ilgili çok böyle ileri teknoloji konusunda bilgi sahibi olan uzmanların aktardığına göre Amerika'nın kimseye vermediği F yirmi iki uçaklarının bir versiyonu olarak tasarlanıyor. F otuz beşlerden F yirmi ikilere kadar ikisinin arasında bir uçak olarak tasarlanıyor. Birincisi görünürlüğü çok az. İkincisi havada imha yeteneğine sahip diğer uçaklara, yani havada avcı bir uçak olarak tasarlanıyor. Ve üstün özellikleri de zaten dediğiniz gibi, dediğimiz gibi dünya basınında da çok geniş yer buldu. Bu nedenle ben son derecede kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani hem kendi filomuzu yenilemek açısından hem kendimiz, yani kimseye muhtaç olmadan bu sistemleri geliştirebileceğimizi göstermemiz açısından önemli. İnşallah iki bin otuz iki bin otuz birden sonra kendi filomuzda da yer almasıyla birlikte artık bundan sonra F otuz beşleri bize verirlerse F otuz beşlerle birlikte, vermezlerse de F on altılardan sonra bunları da envanterimizde tutarak diğer zaten savaş uçakları envanterden çıkacak yakında F dörtler.
Kaan ağırlıklı ve Kaan'ın ekseninde bir e, filomuz olacak. Bir yandan da tabii diğer ülkelere bunları ihraç edeceğiz. İşin ekonomi boyutu var ama ekonomi boyutundan çok daha önemli jeostratejik boyutu var. İstediğimize vereceğiz, istediğimize vermeyeceğiz. Pazarlık gücümüz olacak, dostlarımızla bunları paylaşacağız.
Hı hı.
Ben dünyaya Türkiye açısından çok önemli. Bakın şunu, şunu açıkça söylüyorum, barış mesajı olduğunu düşünüyorum. Savaş uçağıyla verilen barış mesajı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle ben açıkçası hem gurur duydum hem de çok önemli, ülkemiz açısından çok tarihi bir adım olduğunu düşünüyorum.
Evet, Türkiye artık kendi gücüne e, güç katıyor. Sizler neler söylersiniz?
Şimdi Türkiye daha önceki dönemlerde savunma sanayini sadece tüketen ya da işte kullanan bir ülke olmaktan üreten bir ülke ol, oldu.
Hı hı.
Bu noktaya gelmiş olması gerçekten devrim niteliğinde bir iş. Daha önceki süreçlerde hep örnek veriyorum ben. Nasıl Metehan'ın ilk e, kara ordusunda kullandığı uzun menzilli ve ıslıklı okun e, o zamanki harp e, sanayi ya da teknolojisi açısından ehemmiyeti varsa sonraki dönemde İHA'lar, SİHA'lar, diğer savunma sanayindeki teknolojiler çok e, önemli bir rol e, oynadı ve dünyadaki e, aslına bakarsanız e, savaş doktrinini de buradaki değiştiren, savunma sanayi doktrinini değiştiren bir noktaya geldi. E, Kaan'ın ismini de e, M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin verdiğini de altını çizelim.
Evet.
O, e, o zamanlar konuşulmaya başladığı zaman bir isim gündeme gelmişti. O e, telaffuz etmişti. Güzel de bir isim. E, yani geçmişte Star Wars filmlerinden baktığımızda, işte izlediğimizde altmışlı yıllarda çekildiğini de altını çizmek isterim o filmlerin. Robotların savaşları, efendim diğer uzaydaki savaşları falan gö- gösteren bir şey anlatan film hikayesi vardı. Dolayısıyla o zamanlar belki hayal edildi, belki o zamanlar yapılmaya başladı bazıları, teknoloji, bazı teknolojiler. Ancak şu an gelindiği aşamada da Türkiye'nin özellikle yeni teknoloji, insansız hava araçları, deniz araçları, kara araçları noktasında çok ileri düzeyde olduğunu biliyoruz. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın Endonezya, Malezya ve Pakistan'a yapmış olduğu ziyaretler, sonra oradan iadeyi ziyarette bulunanlar oldu, Pakistan'dan geldiler. Dolayısıyla orada savunma sanayi ihracatımız da çok ileri düzeyde oldu. Ki e, Endonezya ile bir yıl öncesinden, hatta birkaç yıl öncesinden savunma sanayi ile ilgili bir takım işbirlikleri e, vardı. Bu işbirliklerinin e, işte kırk sekiz adet Kaan uçağı satışı ki bizim açımızdan müthiş bir şey. Bakın e, biz yetmiş seksen yıl önce bu ülkenin yetiştirdiği evlatlarının efendim Vecihi Hürkuşlar, Nuri Demirağları devlet eliyle yok etmiş bir ülkeden şu an e, kendi zincirlerini kırarak nasıl dünyada bir numara olan en ileri düzeyde teknoloji üreten bir ülkeye geldiğimizi bir vizyonla, biz de yapabiliriz diyerekten ortaya çıkan bir vizyonla yapabildiğimizi görüyoruz ki bu açıdan bakıldığı zaman gerçekten bu devrim niteliğinde ve e, hep programlarda söylüyorum, her hafta e, konuşuyoruz.
Hı hı.
Dünya bir savaşa hazırlanıyor. Yani İngiltere diyor ki savaşmaya e, hazırlanıyoruz, işte en kısa sürede e, İngiliz ordusunu savaşa hazır hale getireceğiz diyor. E, Almanya üç yıl içerisinde hazır olacağız diyor. Demek ki burada ciddi bir tahkimat var. E, ve bu savunma sanayindeki Türkiye'nin caydırıcı gücünün hem kendisi için hem de dost ve müttefik ülkeler için çok ehemmiyet arz ettiğinde e, gözler önüne seriyor ve e, ben bu noktada özellikle savunma sanayinde genel e, birçok teknolojik alandaki e, hamlelerin Türkiye'de yeniden dirilişi, yeniden uyanışı açısından çok mühim olduğunu, e, çünkü daha önceden biz bunları üretemeyiz e, noktasından, kafasından e, bu noktaya geldiğimizi biliyoruz.
Hı hı.
Kıbrıs Barış Harekatı'nı unutmayalım. Kıbrıs Barış Harekatı'nda çıkarma gemimiz yoktu. Efendim Demirel'in e, o dönemlere ait şeyleri var. otuz ikinci günde yayınlanmış videoları var.
Hı hı.
İzleyicilerimiz izleyebilir. Diyor, diyor ki on iki tane helikopterimiz var. Bunların işte altısının problemi şu bilmem şu. Bir tane ya da iki tanesi uçabiliyor. Yani o noktadan bu noktalara gelmek müthiş bir şey. Dolayısıyla bu bugün böyle, yarın daha ileride A T'de inşallah e, uzay teknolojilerinde kullanabilen bir ülke e, olacağız ve e, biz Somali'de e, fırlatma rampaları yapıp e, efendim onları test ediyoruz ve e, uzun menzilli silahlar yapan ülkeler ya da teknolojik olarak ileri düzeyde o e, silahlar üreten ülkeler kendi savunma sanayilerini güçlü hale getirdikleri gibi e, herhangi bir şekilde e, cay, e, üzerlerine saldırıdaki caydırıcı güçleri falan da e, çok e, artmış oluyor.
Hı hı.
E, işte Amerika'nın e, Altın Kubbe e, projesi var. Efendim Demir Kubbe'yi İsrail yaptı. Bizim Çelik Kubbemiz de çok yakın bir zamanda bitecek.
Evet. Çelik.
Orada e, ki süreçleri de ben takip ediyorum. E, arkadaşlarım var. E, Yani Türkiye herhalde e, dünyada inşallah olmaz, barış devam eder, daha da artar, dünya huzur ve refaha kavuşur. Ancak böyle bir riskin, böyle bir gerilimin olduğu dönemde bu gelişmelerin hepsi çok mühim ve hem bizim güçlü olduğumuz gibi dost ve müttefik ülkelerinde güçlü olması önemli.
Hı hı.
Çünkü belki de savaşın fitili Asya Pasifik'te ateşlenecek. Oralarda da efendim hem Pakistan'ın hem efendim Endonezya'nın, Malezya'nın bunların da güçlü bir şekilde olmuş olmaları da bizim açımızdan da kıymetli.
Evet, dost ülkeler dediniz. Orada bir parantez açıp detaya inelim istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu noktada Müslüman ülkelerle olan dostluğunu ilerletiyor. Tabii bu noktada yine işte Endonezya ile masaya oturuldu. E, ikili ilişkiler bakımından derinlemesine bakacak olursak nasıl yorumlarsınız ileri boyutuna baktığımızda?
Ee, bakın ben o seyahat esnasında baktığımda işte e, özellikle Pakistan, Endonezya, Malezya bu ülkelerin nüfusları e, özellikle Pakistan ve Endonezya oldukça yüksek, iki yüz yetmiş e, milyon, iki yüz otuz milyon o civarda.
Hı hı.
E, Malezya nispeten biraz daha düşük ancak onda kendi teknolojik e, altyapısı güçlü bir e, şey altyapısı var.
Evet.
E, ekonomisi güçlü bir ülke. E, ve diğer taraftan bakıldığı zaman özellikle Müslüman dünyasında Afrika'daki ülkelerin tüm, tümü aslında yönünü Türkiye'ye dönmüş durumda. Neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın hep söylediği ellerine İncil verilerek tüm kaynaklarını sömüren Batı'nın yanında efendim karşılıksız yardım yaparak çoğu zaman işte hem yardım yapıp hem de balık tutmayı ödeterek kendi ayaklarının üzerinde durmalarını sağlayan bir e, Türkiye'nin kolaylaştırıcılığı oldu. Bunları gördüğü için birçok Af- Afrika ülkesi kendi aralarındaki çözülmez meseleleri bile gelip burada e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda çözdüler. Bu da uluslararası politikada Erdoğan'ın nasıl etkili bir hale geldiğini gösteriyor. Ve ben şöyle bir tezim var. Yakın zamanda işte dünya beşten büyüktür çıkışının üzerinden İslam aleminin, Türk dünyasını temsilen e, Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın altıncı e, işte daimi e, üye olarak oraya geçebilme ihtimalinin e, olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun nükleer e, şeyi var, teknoloji e, ile ilgili bir e, tarafı var, başka şeyleri var, e, altyapıları e, olması gerekiyor belki ama e, şu anki süreç itibariyle Erdoğan liderliğinin böyle bir noktaya da belki bizi götürebilme ihtimal ve potansiyeli de var. Bunu da altını çizmek isterim.
Evet, e, Sayın Ercan Gürses, aslında şunu merak ediyorum, biraz uzmanlık alanınız dış basından sürekli size soruyorum ancak merak ettiğim bir konu var. E, Türkiye'nin bu e, savunma sanayisi oldukça dikkat çekiyor. Hatta Financial Times'ta da yazılmıştı geçtiğimiz zaman dilimleri içerisinde. Bu noktada işte dünyanın e, başarısında e, bakıldığı süre içerisinde Türkiye'nin bu noktada savunmada ön planda olduğuna vurgu yapılmıştı. Detaylı bir şekilde bunu yorumlamanızı isteyeceğim. Neler söylersiniz?
Tabii bu sorunuz şöyle kıymetli Pelin Hanım. Yani biz burada kendimiz çalıp kendimiz oynamıyoruz. Yani insanların onu bilmesi lazım. Türkiye böyle kendi kendisine böyle savunma sanayim çok ileri gitti vesaire gibilerinden bir propaganda yapıyor değil. Sizin söylediğiniz gibi Financial Times var, New York Times'ta çok önemli bir makale çıktı yakın zamanda.
Evet.
İki gün önce Yunan medyasında bir haber çıktı. Yunan basınında Bayraktar T B iki ve T B üçlerle ilgili çok sıkı takip ediyorlar ve aynı zamanda kendi ülkelerinin, özellikle Yunanların bakış açısı eleştirel bir malzeme olarak kullanıyorlar.
Sıkı takip ediyorlar oldukça.
Diyorlar ki Türkiye İHA teknolojisinde dünyada çok ileri bir noktada. Bayraktar T B üçlerin sadece ihracatının bir nokta sekiz milyar dolar yıllık olduğunu belirtiyorlar. Bunun dünyada en çok ihraç edilen ve Türkiye'nin en çok ihraç yapan on firmasının arasında yer almasının çok önemli olduğunu vurguluyorlar ve geleceğin teknolojisinin bu olduğunun herkes farkında. Bakın Örümcek Ağı operasyonunda dronlar nasıl kullanıldı? Ya da bizim Bayraktarların özellikle Ukrayna'da çok önemli bir rol oynadı. Karabağ'ın alınmasında ya da Sudan'daki savaşta ya da Libya'da ya da Suriye'de ya da bizim terörü yok etme noktasına getirmemizde ne kadar kilit rol oynadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu nedenle onlar da bu işin farkındalar. Yani daha önce vermedikleri özellikle bazı kameraları vesaire Türkiye'ye vermek gibi bir yola gitmeleri aslında medyalarına yansıyan bu haberlerle alakalı. Bir de tabii ki orada bazı şeyler var. Özellikle Kaan'la ilgili Çin Halk Cumhuriyeti'nin resmi medya organında çıkan bir haber söz konusuydu.
Ne diyordu orada?
İlk uçuşta şunu söylüyorlar. beşinci nesil uça- uçaklar içerisinde görece teknik anlamda en üstün olabilecek modellerden birisi diyorlar. Tabii bunu ortaya koyarlarken hayalet uçak olmasından, radara yakalanmayacak olmasından, işte motor e, itibariyle ya da böyle e, F yirmi iki F otuz beş arası biraz önce de söylediğim gibi sadece ve sadece konvansiyonel bir savaş uçağı olmanın ötesinde aynı zamanda havadan da av yapabilen bir uçak olmasını ön plana çıkartıyorlar. Buna bakıyorlar. Bu arada Çin Halk Cumhuriyeti'nin altıncı nesil uçak üzerinde çalıştığı ve bunu elde etmek üzere olduğunu da hatırlatalım. Yani bu ülkelerin bizim teknolojik hamlelerimize bakış açılarının açıkçası sitayiş dolu ifadelerle olmasını yani
Yani bizlerden feyiz alıyor diyebilir miyiz?
Yani şöyle, bu gelişmiş ülkelerden de bahsediyorum bunlar içerisinde ama onlar Türkiye'nin böyle dikkat çekiciliğinden bahsediyorlar ama feyz alıyor diyebileceğimiz ülkeler de var.
Hı hı.
Yunanistan bunların başında.
Avrupa ülkeleri var mesela. Yani halihazırda bizim çok gerimizde olan savunma sanayi projeksiyonları konusunda ülkeler söz konusu. Yani biz Avrupa ülkelerine İHA SİHA satabiliyoruz. Yani çok muhtemeldir ki yıllar sonra baktığımız zaman Allah ömür verirse göreceğimiz Kaan uçaklarını, muharip uçaklarını da Avrupa ülkelerine satabileceğiz. Zaten Avrupa'nın bu yeni sistemi içerisinde yüz elli milyar dolarlık silahlanma sistemi içerisinde Türkiye'nin de önemli bir pay alabileceğini görüyoruz. Dolayısıyla zaten bunlar medyalarıyla, kamuoylarıyla bunu ortaya koyabiliyorlar. Hilmi Bey'in biraz önce söylediği gibi. Yani savunma sanayi çok böyle ön plana çıkıyor. Son zamanlarda herkes savaşa hazırlanıyor. Gördüğümüz bütün ülkeler. Polonya'sından tutun da Rusya'ya yakın olan ülkelerden tutun da Avrupa Birliği'nin göbeğinde artık biz sadece ve sadece ülkemizin müreffeh seviyesine düşünelim. Artık bundan sonra milli geliri daha iyi nasıl dağıtabiliriz? Daha az insanlardan nasıl vergi alabiliriz noktasından E, savunma sanayimizi nasıl geliştirebiliriz? Artık iş başa düştü. Çünkü Amerika eskisi kadar bizi koruyacak gibi gözükmüyor noktasına gelmeleri bu açıdan önemli. O nedenle Türkiye'nin partner olarak bunu çok önceden görmesi, bence bu çok iyi bir öngörü. Önceden görüp bu adımları önceden atabilmesi, elbette onlarca yıl önce de atabilirdik. O zaman bazı tehditler söz konusuydu. Atması bence son derecede kıymetli. Türkiye bundan sonrası için artık bir üst noktaya, bir üst noktaya gidecek. O çelik kubbeden sonra mesela uzun menzilli hava savunma sistemleri. Mesela S dört yüzleri biz niye aldık? Yani kötü komşu, iyi komşu <laughs> mevzundan dolayı. Bize ev sahibi yaptılar, kötü komşu. Vermediler, biz Rusya'ya yöneldik. Ama bundan sonra kendi savunma sanayi sistemimiz içerisinde yerli bunların versiyonlarını yapabilecek duruma gelebileceğimizden ben son derecede eminim açıkçası. Türkiye oradaki eski Türkiye olsaydı o S dört yüzleri alma cesaretini gösteremezdi. Bundan sonrası için artık yerli sistemlere sahip olduğunuzda, bir de çok uzatmadan şunu da söylemek istiyorum.
Yok tabii ki buyurun.
Yani e, dünyada bakın gelişmiş gelişmemiş ülkelerin çeşitli kriterleri vardır. Ama gelişmiş ülkelerde mesela şöyle bir savunma sanayinde çok ileri gitmiş ama geri kalmış bir ülke gösteremezsiniz. Yani çok nadirdir. Yani savunma sanayinde belki belli başlı alanlarda ileri gitmiştir ama genel anlamda bakın Amerika Birleşik Devletleri'ne bakın, Rusya'ya bakın, Çin Halk Cumhuriyeti'ne bakın. Savunma sanayinde ileri gitmiş ülkelerin genelde ekonomik anlamda güçlü ülkeler olduğunu da görürsünüz. Bir yandan da caydırıcılık potansiyeli çok yüksek oluyor. Yani size kimsenin yan gözle bakamayacağı bir konuma yükselmeniz açısından önemli. Yani Türkiye böyle çok böyle ada devleti falan değil. Böyle sıkıntılı bir coğrafyada yaşadığımız için bunu hem kendimiz için hem de aynı zamanda geleceğimiz açısından. Bir de yatay geçişte bunun böyle geçişkenlik olduğunu da düşünelim savunma sanayi teknolojilerinin.
Yani o savunma sanayi teknolojilerini siz yan sanayilerle aynı zamanda otomotivden tutun da başka alanlara da mesela ileride gelecekte üretebileceğiniz yolcu uçağı mesela öyle bir şey söz konusu olduğunda oralara da know-how olarak transfer edebiliyorsunuz. Ben Türkiye'nin bu anlamda da çok ileri adımlar atabileceğini önümüzdeki dönemde düşünüyorum. Ama siyasi irade. Orada bu siyasi iradenin devam ettirilmesi çok kritik önemde.
Hı hı.
Bunu kaybetmememiz lazım.
Evet.
Benim aklıma şöyle bir şey geldi çocukluğum döneminden. Ee, ciklet markaları şeyler verirlerdi. Uçak markalarının fotoğraflarını verirlerdi.
Hı hı.
Onları biriktirirdik ya da araba markalarının işte Phantom, Concorde, işte F on altı ve benzeri gibi. Ee, şu an biz oralarda onları biriktirirken şu an dokunuyoruz Teknofest'e gidip
Ya.
Evet.
e, onlara dokunan bir noktaya geldik.
Gözle görün.
Bu açıdan da bakılınca Türkiye'nin geldiği noktayı da göstermek açısından oldukça e, mühim.
Gurur tablosu adeta, çünkü Teknofest'lerde de yoğun bir ilgi var. İnsanlar merak ediyor. Ee, tek bir yerde değil, artık şehirler arası da oldu. Gidip bakabiliyoruz, görebiliyoruz. Bu fırsatı tabii elde etmiş olmak büyük bir başarı. Şimdi kısa bir sürem kaldı ancak e, A B D dediniz siz e, Sayın Ercan Gürses, Çin dediniz. Bir noktada da o kısma az bir değinmek istiyorum. Değinmeden geçmeyelim isterseniz. E, ticari savaşını çözmek için iki dünya devi aslında masaya oturdular. Önemli açıklamalar oldu. Hatta Trump e, dedi ki Çin ile anlaştık, yüzde elli beş gümrük vergisi alacağız. On, onlarsa yüzde on alacak dedi. Nasıl yorumlarsınız?
Valla e, Hilmi Bey ne der bilmiyorum ama Trump'ın amacı da buydu zaten. Yani ben yüksekten bir elimi açayım, biraz maksimalist davranayım, böyle afaki yüzde yüz kırk beşler, iki yüz kırk beşleri bir telaffuz edeyim.
Hı hı.
Ondan sonra da gelsinler masaya oturalım, daha azına razı olacağız. Yani en azından bir orta noktada buluşacağız. Bence böyle bir amacı söz konusuydu. O amacına da ulaşmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani biraz kotalar ve ticaret konusunda, ticaret tarifeleri konusunda adım atmış görünüyor. Bunu diğer ülkeleri de aynı zamanda örnek gösterecek. Bakın Çin Halk Cumhuriyeti bile benimle geldi masaya oturdu. Siz de gelin masaya oturalım, anlaşalım şeklinde bir değerlendirmede bulunacak. Bunun sonuçları ne olacak? Onu orta vadede, orta vadede göreceğiz. Yani Amerika için sadece olumlu sonuçları mı olacak? Çok emin değilim. Şundan dolayı emin değilim. Bu küresel enflasyonu da bir miktarda tetikleyen bir şey.
Hı hı.
Siz tarifeleri artırırsanız bu neye yansır? Şu cep telefonunuz mesela. Onun fiyatının artmasına neden olabilir. Ya da başka bir ürünün. Karşı tarafta size yönelik bir tarife artırımına gidecek. Ama orta noktada buluşulması sevindirici. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı etti diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, sizler nasıl yorumlarsınız A B D ve Çin'in bu durumunu?
Ben de katılıyorum. <laughs> Yani sonuçta e, Sonuç alma odaklı olarak Trump e, ya da müzakere kendi açısından, pazarlık müzakere tekniği açısından e, elini yüksekten açtı. E, bir yerlerde buluştular. E, ama nihayetinde şunu da sağlamaya çalışıyor bir taraftan Trump, e, kendi ekonomisinde üreti, üretim noktasında kısırlaşan, efendim üretimden kaçınan Amerika ekonomisinde tekrar harekete geçirmek istiyordu. Bunları nasıl e, yapacak? En merak ettiğim husus o. Çünkü bu bir taraftan Amerika'daki iç karışıklık, diğer taraftan eyaletler arasındaki ekonomik farklılıklar ve benzeri gibi süreçlere bakıldığı zaman mesela Kaliforniya diyor ki biz Amerika'yı sırtımızda taşıyoruz. Niye biz Amerika Birleşik Devletleri evet orada olalım ve benzeri gibi bir takım yaklaşımları var.
Silikon Vadisi orada değil mi?
Belki Gorbaçov'un işte Sovyetler Birliği'nin dağıtılmasında, dağılmasında öncülük ettiği gibi Trump da burada böyle bir süreci tetikleyen bir takım adımlar, yani bilinçli ya da bilinçsiz olarak atabilir. Ondan sonraki süreci de herhalde hep birlikte izleriz ama netice itibariyle böyle Amerika ekonomisi açısından da ya da işte genel siyaseti açısından da böyle etkileri de olabilecek bir süreç var. Şeylerle birlikte de değerlendirmek lazım. Amerika'nın iç siyaseti açısından da değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Diğer taraftan küreselci yapıyla biraz daha işte her ne kadar dağılım olmuş olsa da şey içerisinde, kendi içerisinde onlarla birlikte bakıldığı zaman dünya yeni bir kartların karıldığı, yeni bir düzenin oluşturulduğu bir döneme gebe ve bu noktada da neler olacak? Amerika-Çin arası ayrı bir konu ama nihayetinde Çin tüm dünyayı önce otomotiv markalarıyla istila edecek. Sonra diğer ürünleri zaten çok uzun zamandır kullanıyoruz. Kaçınılmaz olarak böyle bir süreçte aslına bakarsanız bizi bekliyor gibi duruyor.
Şimdi A B D dedik, Çin dedik ama coğrafi açıdan baktığımızda yakın ülkelerde olmak e, ziyadesiyle e, oralarda bu iki dev liderin masaya oturmasını sizce nasıl bakıyorlar?
Ya tabii şuradan bakarsak bir şekilde bu gerilimin e, durulması önemli. Diğer taraftan da Hindistan'ın Çin'e karşı bir dengeleyici olarak kullanılması, tekrar işte Hindistan'ın üretim merkezi olarak kullanılma gibi bir takım şeyleri var, projeleri var Amerikalıların.
Hı hı.
Onun etkisi ne olacak onu göreceğiz ama nihayetinde burada işte Kanada ile ilgili iddiaları, tezleri var, işte Grönland'la ilgili tezleri var. Bunların hepsi ciddi anlamda belirleyici olacak ama nihayetinde dünyada bir sıkışmışlık, bir gerilimin olduğunu da altını çizmek gerekiyor. Bu anlaşmalar bir süre sonra daha farklı bir şekilde Trump ben biraz daha artırdım diyebilir, başka bir şey diyebilir.
Hı hı.
Ancak şu an belli ölçüde bir istikrar olacak gibi duruyor.
Evet, e, Sayın e, Daşdemir biraz Trump için arttırabilir vurgusu yaptı. Sizler nasıl e, yorumlarsınız bunu? Siz de öyle bakıyor musunuz?
Trump, evet hep konuşuyoruz. Yani hep söylediğimiz için tekrar söyleyince de böyle antipatik olmasın. Tüccar gibi davranıyor. Yani bunu söyleyelim, yani tüccar gibi davranıyor. Hani oturursunuz, el, el ele tutuşursunuz kurban pazarlığı yapar gibi. Sonra dersiniz ki işte şu olsun, üç, üç olmasın, iki olsun, iki buçuk olsun, orta yolu bulursunuz. Böyle bakıyor. Aslında diğer olaylara da böyle bakıyor. Yani böyle iç politikayı da böyle yönetiyor.
Hı hı.
Yani orta noktada buluşma tavrı üzerinden. Biraz önce Hilmi Bey'in söylediği son derece de doğru. Yani Grönland'dan Kanada'yı eyalet yapmaktan aştı. Ama şimdi biz neyi konuşuyoruz? Los Angeles <laughs> bağımsızlığını vesaire gibilerinden böyle çok ekstrem fikirler şu an itibariyle ama bunu da konuşabiliyoruz.
Evet.
Ama Trump'ın özellikle ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani Trump Amerikan müesses nizamıyla, yerleşik düzeniyle kavga halinde. Küresel düzenle de kavga halinde. Ve burada onların ayrıcalıklarına karşı bir antipati duyuyor. Bunu da yok etmek için faaliyet içerisinde Biden dönemine olan kinini de hep yansıtıyor. Biden'cı olarak tanımladığı bazı isimler var. Dünya üzerinde bazı isimler var. Özellikle Avrupa'daki bazı politikacılar var. Onların özellikle Ukrayna Savaşı'nda üstlendikleri rolle karşı inanılmaz bir alerji hissediyor. Bunu dünya ticaret savaşlarına da yansıtıyor ve bu düzeni yıkma konusunda gayret içerisinde. Ama onu yıkabilmek için kalenizin içi güçlü olması lazım. Trump'ın şöyle bir durumu var. Bence o en büyük handikapı. Birinci döneminde de böyleydi. Çok sayıda yola çıktığı insanla sonradan yolları ayrılıyor. Ulusal Güvenlik Danışmanıyla, hatta özel kalem müdüresiyle bile yolları ayrıldı.
Trump anlaşamıyor olabilir mi? Belki diğer isimler anlaşmaya, uzlaşmaya varmak istiyorlardır ama Trump'ın davranışlarından dolayı mı sizce?
Yani şöyle söyleyeyim, her zaman Trump haksız da diyemiyorum Pelin Hanım. Şundan dolayı diyemiyorum. Waltz mesela, değil mi? Yani Ulusal Güvenlik Danışmanıydı. Waltz'a az, azletti yani üç ay bile dayanamadı adama. Çünkü Waltz'un arkasından iş çevirdiği fikrindeydi. Waltz gitti, e, İsrail'le İran'ı vurma üzerine planlar yaptı.
Hı hı.
Yani Trump bence bu konuda haklıydı. Sonra bunu öğrendi ve Waltz'u azletti. Ya azletti dediğim başka bir göreve verdi. Çok uzak Birleşmiş Milletler'de bir göreve verdi. Yani onun görevden almasının temel nedeni buydu. Çünkü yani Trump aslında kabine itibariyle Siyonizme yakın bir kabine kurmasına rağmen İsrail'e kayıtsız şartsız bağımlılığı reddeden bir liderdi. Ben burada Trump'ı haksız bulmuyorum açıkçası. Trump'ın bu politikalar konusunda öyle dışarıda böyle deli uçuk olarak değerlendiriyor olabilirler ama burada haklıydı. Ama bu da şunu gösteriyor. Mesela çok kısa zaman geçti, beş ay geçti.
En yakınındaki iki kişiyle yolları ayrıldı. Bakın Elon Musk'la ve şeyle Waltz'la ayrıldı. Bu da şunu gösteriyor. Yani haklı da olsa haksız da olsa bazı konularda haksız olduğu çok konu var ama yani yanındaki insanları ya iyi seçemedi ya da yola çıktığı insanları değerlendirirken açıkçası bu kadar maksimalist davranmayacağını hesaplamalıydı. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla Trump'ın önünde çok ciddi zorluklar var. Bunların başında da içerisine sızmış olduğu düşünülen küreselciler ve demokrat kökenlilerin kendisi gibi düşünmemesi. Bence bu son Los Angeles olaylarında da bununla ilgili problem yaşayabilir. Yani yanındaki bazı insanların sonradan Trump'ın düşündükleriyle farklı düşünce ortaya koymaları gibi bir durum çıkabilir. Trump'ın en büyük handikaplarından bu. Yani kadrosuna o kadar güvenemiyor bence. Çok güvenemiyor.
Güven sıkıntısı tabii ki oldukça önemli her yerde. Çok teşekkür ederim. Ee, çok sağ olun.
Rica ederim.
Gazeteci Ercan Gürses bizlerleydi ve Optimar Araştırma Başkanı Hilmi Daşdemir, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun değerli katkılarınız için. Evet değerli izleyenler, yakın gündemde dış gelişmeleri bu masadan sizlere aktarmaya gayret gösterdik. Değerli konuklarımla altmış dakika boyunca keyifli bir sohbet gerçekleştirdiğimizin de altını çizelim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.